Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, <clears throat> hastalıkla mücadelem devam ediyor. Ee, en son videomun altına iyi dileklerde bulunan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Gerçekten zormuş yani. Ee, şu an iyiyim aslında ama öksürüğe çevirdi şimdi de. Yani öksürük bırakmıyor bir yandan. Çok kötü yani, halsizlik falan veriyor. İlaçlar kullanıyorum. Onların yan etkileri var. Yani henüz tam toparlayamadım. Ee, birkaç yeni bitki aldım. Onu sizinle paylaşmak istedim. Şöyle bir video paylaşayım bugün. Ee, şimdi en güzeliyle başlayayım önce. Ben bu bitkiyi daha önce hiç görmemiştim arkadaşlar. Herhangi bir satıcıda. Rast geldim, öyle söyleyeyim yani. Ee, takip ettiğim bir sayfada. Ee, Echeveria Fanny ismi. Bakın şöyle renklenmesi bu şekilde. Ben buna bayıldım diyebilirim. Efsane bir güzel, kocaman bir echeveria. E, kendi yetiştirmiş bunu. Koreli mi Çinli mi tür olarak bilmiyorum hani hangi türden. İki tane de yavrusu var bakın. Hatta yavrusu minik minik yavruları da var, dikerken gördüm. Hemen saksıladım tabii ki bunu. E, çok güzel arkadaşlar, yani ben bayıldım. Renklenmesi mükemmel bir şey. E, ben böyle kırmızılı olanları, yeşil kırmızılı çok seviyorum zaten. Bunu görünce kaçırmak istemedim. Tek bitkiydi arkadaşlar. Tekti bu. Onu da ben kaptım, öyle söyleyeyim. Ee, çok güzel, harika bir şey. Yani şöyle renkler bakın. O kadar alımlı, o kadar güzel ki. Kocaman da çiçeği var. Şu an hani yeni diktim tabii. Daha kendine gelmedi. Birkaç gün sonra da sulayacağım inşallah. Böyle göstereyim size dedim. Şöyle bir tür aldım. Bu da Bayroko. Echeveria Bayroko. Bu da tatlıydı. Hoşuma gitti orada. Köklenmiş bir de bunlar arkadaşlar. Şöyle yansıtmaya çalışıyorum. Güneş var bir yandan. E, köklenmişti zaten. Çok güzel. Hoşuma gitti. Yine başka bir satıcıdan aldığım türler var. Bu hediye Desert Rose arkadaşlar. Hediye koymuş satıcı. E, çok sağ olsun. Çok da güzel bir hediye. Çok tatlış. Bakın minnak. Minnak da değil aslında. Ve köklenmiş. Çok güzel ya. Bayıldım hediyeye. Şu biliyorsunuzdur. Orange Monroe. Ee, bu arkadaşlar turuncu bir tür böyle. Turunculaşıyor. Ben bunun e, büyütülmüş halini gördüm bazı kişilerde. Efsane güzel oluyor yani, pudralı ve turuncu bir tür. İnşallah bende de o kadar büyür, kocaman olur.
Şöyle bir tür aldım. Şöyle dört tane cluster formda. Dörtlü. Ee, neydi ismi? Maria. Ak Maria cluster'dı bu. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Ve en büyük rozeti buydu. Ben kaptım canlı yayında. İnternetin şeyiyle alakalı. Almak istedim. Yani güzeldi bu da. Şöyle bunu canlıdan almadım. Satıcı ekstraya e, koymuştu satmak istediği bitkileri. Oradan aldım. Bu da e, Frost Flower e, ismi. Böyle mosmor bir güzellik bu da. üç rozetli. Bunlar fiyatları da uygun arkadaşlar. Ben pahalı almıyorum. Pahalı almak istemiyorum daha doğrusu. Bu Echeveria Salmon. Bu da çok güzel renklenen, kanlanan bir tür. Yani böyle kanlanıyor şuraları. Şuralarda var zaten. Biliyorsunuzdur. Çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Bu da Bubble Gum. Rokoko'ya benziyor ama daha onun biraz daha farklısı. Böyle renklenmesi falan. E, bunu da almak istedim. Fiyatı uygundu. O şekilde. Yine şöyle bir pulvinata vardı. Bol bebişli. otuz beş lira falan da arkadaşlar. Almak istedim. Pulvinata her zaman güzel bir bitki. Kadife güzellik. Bunu da alayım dedim. otuz beş liraydı. Şöyle bir minik uygun fiyatlı Laulensis vardı. <clears throat> Laulensis çok güzel bir tür. Biliyorsunuzdur zaten. Bakın şöyle. Ve çok bebek yapan bir tür. E, ama çok pahalı oluyor. Mesela yüz elli iki yüz lira. Ben bunu çok uygun aldım. Minik ama olsun. Büyüyecektir. Sorun değil. E, ben böyle uygunu kovalıyorum arkadaşlar. Hemen almıyorum bir bitkiyi. Almak istediğim bitkiyi hemen almıyorum. Uygunu kovalıyorum. Ve rast geliyor da çok şükür. Bu da mesela elli T L'ye geldi bana. Normalde almaya kalksam çok daha pahalı bir tür Laulensis. Ama şuna bayıldım diyebilirim. Efsane bir güzellik yani. Gerçekten iyi ki almışım diyorum. Almasam üzülürdüm. Bu şekilde videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.